Merhaba, ben Ferhat Şimşek. Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Nesnelerin İnterneti dersi kapsamında bir sunum yapacağım. Bugün yapacağım sunumun konusu bir demo uygulaması olacak. Raspberry Pi ile bir hava istasyonu yapacağız. Daha doğrusu Edureka eğitim platformu tarafından hazırlanan bu örnek demo projesini anlatacağım. Raspberry Pi bildiğiniz gibi bir mikro bilgisayar ve üzerine işletim sistemi kurabiliyoruz. Linux tabanlı işletim sistemleri, böyle 5 adet seçeneğimiz var. Öncelikle kurulumuna geçiyoruz. Bunun için raspberrypi.org'a giriyoruz ve download kısmına tıklıyoruz. Daha sonrasında iki seçeneğimiz var. Biz burada Nobs'u seçmemiz lazım. Nobs'un download zip'ine tıkladıktan sonra bize bir zip dosyası geliyor ve bunu extract, yani çıkar diyerek bir kısma çıkarıyoruz. Buradaki tüm dosyaları kopyalayarak harici bir SSD'ye minimum 8 GB olması gerekiyor. Fakat biz bir örneğimizde 32 GB kullandık. Alıyoruz ve kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi dediğimiz şey bunun gibi bir şey. SSD'mizi bunun içine takıyoruz. Taktıktan sonra bir karşımıza böyle bir ekran geliyor. Kurulum ekranı. Burada Raspbian'ı seçmemiz lazım. Bunu seçtikten sonra ileri diyoruz. Ve belli bir zaman sonra yükleniyor. Yüklendikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. İstersek IP adresini öğrenip başka bilgisayarlardan da bu IP adresinden bağlantı yapabiliyoruz. Ve biz bu Raspberry Pi'mizin üzerine bir SenseHat, yani bir ekran yerleştirip buradan değerleri okumayı düşünüyoruz. Ölçeceğimiz değerler ise sıcaklık, nem ve basınç değerlerini Raspberry Pi ile ölçeceğiz ve yerleştirdiğimiz şey ile de SenseHat tahtası ile de bu değerleri okuyacağız. Bu 8'e 8'lik matris olan bir ekran verecek bize. Aynı zamanda API kullanarak ve Python script yazarak da bunları e-mail ile gönderim sağlayacağız. Aynı zamanda bir TXT dosyasına yazacağız. Gördüğünüz gibi şu alttaki olan Raspberry Pi cihazımız, üstteki ise 8'e 8 matris olan SenseHat cihazımız. Burada da gerçek hali, burada da üzerine oturulmuş hali. Buradaki matrislerden üzerine sıcaklığı, nemi veya sıcaklığı, nemi veya basıncı yazdırabiliriz. Bunun için bu örneği yapan hocamız 3 adet program hazırlamış. Email.py dosyası e-mail atmayı sağlayan Python dosyamız. Sensing Environment py dosyamız bizim sensörler yardımıyla sıcaklığı, nemi ve basıncı ölçtüğümüz dosyamız. Find program ise bunu kendi sitesine yönlendiren programımız. Aynı zamanda weather.txt ile de değerleri bir txt dosyasına kaydediyoruz. Burada gördüğünüz gibi sıcaklık, nemi ve basıncı almışız ve while true yani sürekli bu işlemi yapıyor. Bunu yaptıktan sonra bunları string'e çevirmişiz. Çevirdikten sonra önce weather.txt'ye yazıyoruz. Sonrasında da now etiketiyle birlikte bu değeri yazıyoruz ve sonrasında close diyoruz. Sonrasında tekrar, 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 tekrar bu işlem gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi'nin üzerindeki SenseHat tahtamız bu işe yarıyor. Burada mesela şu an 5 değerini gösteriyor. Weather txt dosyamızda gördüğünüz gibi saati, günü alıp aynı zamanda sıcaklığı, nemi ve basıncı bize gösteriyor. Email.py dosyasına gelirsek de burada da e-mail gönderme işlemini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hangi e-mail'den kime gönderileceğini, konuyu falan girdikten sonra sıcaklık değerlerini mailin içine ekleyip gönderim yapıyoruz. Bunun da çıktısı bu şekilde gördüğünüz gibi sıcaklık, nem ve basınç e-mail olarak gelmiş oldu istediğimiz saatten. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu uygulama Edureka eğitim platformundan alınmıştır. Fakat birkaç video sonra ödev olarak bunun gerçeğini de yapmayı planlıyoruz Arduino kartlarıyla. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.